Genç imparatoriçe acaba kayıp mı? Ünlü iş adamlarından Erkan Özdemir'in ölümüyle büyük bir mirasa konan kızı Sıla'nın şu anda nerede olduğu bilinmiyor.
Efendim? Bekliyorum, bağlayın.
Selim Bey, bugün yaptığınız haberle ilgili aradım. Sıla Hanım'la ilgili olan.
Buyurun, size nasıl yardımcı olabilirim?
Yok, zahmet etmeyin. Ben size yardımcı olacağım.
Nasıl yani, anlayamadım.
Genç imparatoriçenizi yanlış yerde arıyorsunuz. Roma'daki arkadaşlarınıza söyleyin, biraz da Mardin'e baksınlar.
Bakın, nasıl ulaşabilirim ona, kiminle görüşüyorum?
Tüm sorularınızın cevabı Mardin Midyat'ta.
Alo. Alo. Kapattı.
Hayırdır abi, ne oluyor?
Hayır abicim, hayır. Öyle bir haber yakaladık ki sadece ekonomi sayfalarını değil, bütün Babıali'yi ayağa kaldıracağız. Eğer haber kaynağımız doğruysa hazır olun, yarın manşetten girdik demektir.
Bakalım Mardinli ağayla İstanbullu imparatoriçenin aşk hikayesi ne olacak?
Ha, Sılam ne oldu? Ne dedi Boran ağam?
Ben de anlamadım ki ne dediğini.
Oo, benim güzel kızım baba ocağına gelmiş. Hoş geldin kızım.
Hoş bulduk.
Ya Bedar, memlekette olanı biteni duydun mu? Ya size bu bahçeden dışarı çıktığın yok ki. Kendini kapatmışsın bu bahçeye. Ya Havva'nın kızı evden kaçmış ha. Ya bütün Midyat birbirine girmiş. Akrabaları ayaklanmış. Yer yerinden oynamış Bedar.
Zeyşan mı?
Zeyşan ya. Vallahi bu sefer ortalık fena karışacak. Bunlar da bir kızlarına sahip olamadılar yani.
Aferin ona. Çok iyi yapmış. Ne yapacaktı ya? Kaderine razı mı gelecekti?
Öyle deme Sılam, öyle deme.
Köselerin Zeyşan kaçmıştı ya. Onun abisi Süleyman geldi.
Gelsinler. Buyur edin.
Bizim aşiretten de kızlar kaçınca nedense bulunamıyor.
Nereye kaçacak? Bulunur.
Tabii tabii. Boran Ağa başkalarına yaptığı gibi yardım etmemişse bulunur tabii.
Bir araştıralım bakalım. Kız yalnız mı kaçmış yoksa birileri yardım mı etmiş?
Fazla ileri gidiyorsun oğul. Hiç olur mu öyle şey?
Bir bildiğimiz var ki laf ediyoruz baba. Kalıbımı basarım ki Boran Zeyşan'a yardım ediyordur.
Yetti artık iftiraların Cihan. Ayağını denk al. Ağandan bahsettiğini unutma. Bu söylediklerinde yenilir yutulur gibi değil bilesin.
Gün olur devran döner Firuza.
Cihan, abim haklı ama. Lafını sözünü bil de konuş oğul. Bazen diline hakim olamıyorsun sen de.
Kulaklarımla duydum baba. Sıla dedi. Boran daha önce de başkalarına yardım etmiş. Olmamış. Sen bari bana inan. Onunla üniversitedeyken de ayrı görüşlerdeydik. O zaman ağalığa karşı çıkarken geldi başımıza ağa oldu. Ama o Boran ağa, o Boran ağanın ipliğini pazara çıkarmazsam bana da Cihan demesinler. Bak göreceksin.
Aziz, yerinize iki tane adam koyun. Köselerin Zeyşan kaçmış. Onu bulup bana hemen getirin. Kimseye de ses etmeyin.
Ağam, Zeyşan burada zaten. Kendiliğinden gelmiş. Seninle görüşmek istiyormuş.
Boran! Ne yapacaksın kızı? Öldürtecek misin yoksa sevdiğiyle evlendirecek misin?
Sen bu işe karışmayacaktın Sıla. Öyle anlaşmıştık, unuttun mu?
Ben seninle hiçbir konuda anlaşmadım ve anlaşmayacağım Boran Ağa.
Hayırlı günler olsun ağam.
Ağam, müsait misin?
Hoş geldin Zeyşan.
Ağam, sana sığındım. Kabulünse.
Estağfurullah. Zeyşan'a misafir odasını hazırlayın. Sen iyice bir dinlen. Ondan sonra uzun uzun konuşuruz.
Zeyşan, burada.
Bilmiyorum ağam. Ben ne yapacağımı bilemiyorum. Babam Halil'le evlensin diyor. Zeyşan'la bebeğine dokunmayalım diyor. Ama böğrüme bir taş oturdu ağam. Ben ne yapacağımı bilemiyorum.
Sen böyle durursan atı alan Üsküdar'ı geçecek Süleyman.
Boran'a el altından kız kardeşini kaçırtacak. Sen de böyle elin böğründe kalacaksın.
Boran ağam yapmaz öyle şey ağam.
Öyle bir yapar ki. Daha önce sırra kadem basan kızlara ne oldu sanıyorsun? Helin onca parayla sınıra nasıl vardı sanıyorsun? Hepsi Boran Ağa'nın yardımıyla.
Cihan, bu sefer yanıldın galiba. Boran Halil'i çağırtmış. Töreyi uygulayacak. Zeyşan'la Halil evlenecek.
Gerçek mi ağam? Hele şükür. Desene yüzümüz yerden kalkacak. Namusumuza leke sürülmeyecek artık.
Bakalım. İnşallah dediğin gibi olur.